Herkesin hayalini kurduğu o büyük başarı hikayelerinin arkasında saklı kalan pek çok bilinmeyen vardır. Hatalar, başarısızlıklar, hatta bazen tamamen pes etmeyi düşündüren anlar. Ama işte başarıyı gerçek kılan bu zorlukları aşabilme yeteneğidir. Başarı sadece zirveye ulaşmak değil, o yolda karşılaşılan engelleri nasıl aştığımızla da ilgilidir. Michael Jordan, basketbolun efsanesi. Onun kariyerine baktığınızda sayısız maçta başarısız olduğuna, hatta binlerce şutu kaçırdığına tanık olursunuz. Kariyerimde 9000'den fazla şut kaçırdım. Neredeyse 300 maç kaybettim. 26 kez maç kazandıracak şutu kaçırdım. Defalarca başarısız oldum. İşte bu yüzden başardım. Sözleri, onun başarısının sırrını özetler nitelikte. Hatalarından ders almak ve her defasında daha da güçlenerek geri dönmek, onu efsane yapan özelliklerindendi. Steve Jobs, Apple'ın kurucu ortağı. Onun da hayatı sürekli başarılarla dolu değildi. Bir dönem kendi kurduğu şirketten uzaklaştırıldı. Bu birçok kişi için kariyerinin sonu anlamına gelebilirdi. Ancak o, bu yenilgiyi bir öğrenme fırsatı olarak gördü. Sonrasında Next ve Pixar gibi başarılı şirketler kurdu ve sonunda Apple'a geri dönerek şirketi teknoloji dünyasının zirvesine taşıdı. Bu deneyim, onun liderlik anlayışını ve vizyonunu daha da olgunlaştırdı. Thomas Edison, ampulü icat etmeden önce binlerce başarısız deneme yaptı. Başarısızlık diye bir şey yoktur. Sadece sonuca götürmeyen yollar vardır. Sözü, onun azmini ve denemekten asla vazgeçmediğini gösterir. Elektrik ampulünü icat etme yolculuğu, sayısız deneme ve hatayla doluydu. Ancak o her hatadan bir ders çıkardı ve sonunda dünyaya ışık getiren icadını gerçekleştirdi. Walt Disney, çizgi film dünyasının öncülerinden, ilk animasyon stüdyosu iflas etti. Ancak o, hayallerinden vazgeçmedi ve Mickey Mouse gibi ikonik karakterler yaratarak animasyon dünyasına damgasını vurdu. Başarısızlıkları onu daha da motive etti ve yaratıcılığını ateşledi. J.K. Rowling, Harry Potter serisinin yazarı. İlk kitabı birçok yayınevi tarafından reddedildi. Ancak o inancını kaybetmedi ve sonunda dünya çapında bir fenomen haline gelen bir eser yarattı. Reddedilme deneyimi onu daha da azimli hale getirdi ve hikayesini milyonlarla buluşturmasını sağladı. Bu örnekler başarının sadece zaferlerle değil, hatalarla, düşüşlerle ve bunlardan çıkarılan derslerle de şekillendiğini gösteriyor. Önemli olan, her düşüşten sonra yeniden ayağa kalkma cesaretini gösterebilmek, hatalardan ders çıkarmak ve pes etmemektir. Başarıya giden yol engellerle doludur. Ancak bu engelleri aşmak bizi daha güçlü ve daha bilge yapar.